Sevgili öğrenci kardeşlerim ve kıymetli meslektaşlarım, üniversitemiz ve bilim adına mutluyuz, gururluyuz. Çünkü TÜBİTAK BİDEB yirmi iki sıfır dokuz A ve B proje yazma eğitimleri sonrasında üniversitemiz TÜBİTAK'tan aldığı proje desteklerinde rekor kırmıştır. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitemiz TÜBİTAK BİDEB yirmi iki sıfır dokuz B projeleri kapsamında iki bin yirmi üç ikinci döneminde yüzde doksan kabul oranı sağlayarak Türkiye'de en başarılı ilk yirmi beş üniversite arasında yer almıştır. Diğer bilimsel başarılarda olduğu gibi Trakya'da üniversitemiz en üst sırada yer almıştır. Bu nedenle projeleri kabul edilen öğrencilerimizi ve danışman hocalarımızı tebrik eder, başarılarının devamını dilerim.